Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Bakalım bu hafta kehanet kağıtlarım sizi hangi konuyla ilgili uyaracak? Başlıyoruz. Ayağa kalk. Evet sevgili balık, bu aralar yaşamış olduğun sıkıntılardan dolayı, omuzlarındaki yüklerden dolayı biraz zamanı kaçırdık. Sıkıntı ve problemlerden dolayı kendi iç dünyana kapanmışsın. Onun için ayağa kalk diyor ve belirli korkularım var. Bu nedir? Kaybetme korkusu, sevdiğini kaybetme pozisyonu olabilir. İşini kaybetme, ailenle ilgili yaşamış olduğun sıkıntılar ve çevrenle ilgili yaşamış olduğun sıkıntılar söz konusu olabilir. Bunun için sakin ol, serbest bırak kendini, çok fazlasıyla düşünme, önüne yeni yeni güzel güzel fırsatlar çıkacak. Bu arada altıncı hissiyatında inanılmaz boyutta artma var. Zekan zehir gibi işliyor, onu söyleyeyim. Onun için bir takım durumları görüp buradan uzaklaşma pozisyonuna geçeceksin. Aşk yönünden de çok fazlasıyla zamanını yanlış kullanmış olduğunu, aydınlanman gereken durumların olmuş olduğunu, gerçekleri olduğu gibi kabul etmekte çok zorlanmış olduğunu gösteriyor. Sosyal çevrende yoğun boyutta hareketlenme yaşayacaksın eğer üşenmeyip ayağa kalkarsan. Sürekli endişe üstüne seni uyarıyor. Korkuların çok önemli. Mantık dışı davranışlar sergiliyorsun bu sefer. İnsanlara da farklı davranıyorsun. Bu sefer insanlar seninle ilgili olumsuz düşünüyor. Güvenini yitiriyor sana karşı. Bak bu çok önemli ve sen de terk etmek istiyorsun o durumu. Ama hemen hayal gücündeki bu artışla beraber e, kurmuş olduğun planlardaki ayrıntıları gör lütfen. Bunları görmüyorsun. Ayrıntıya gir. Hayal gücün çok güzel. Evet şu para gelecek, ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hemen işte seninle arkadaşım şu işi yapmak istiyorum dediğin an o para gelmiyor ve o işi yapamıyorsun. E bu sefer sen yalancı pozisyonuna düşüyorsun. Altıncı hissini lütfen kullan. Zekan zehir gibi. Bu seni iş konusunda başarılı olacaksın olarak gösteriyor. Eğer işin yoksa iş bulacaksın. Hayal gücünü bu konuda kullan lütfen. Aşk yönünden tedirginlik yaşama. Ben aldatılıyorum. Sürekli soru işaretleri. Beni neden aramadı? Hani bu tarz olaylara da düşmeni istemiyorum.
Onun için sosyal çevrende yenilenme, hareketlenme, bu neyi gösteriyor, neyi ifade ediyor? Yeni bir iş bulma. Diğer insanlara söylemiş olduğun olayların aslında yalan olmamış olduğunu, düşüncelerin olmuş olduğunu da gayet güzel bir şekilde ifade edebilirsin. Ama bu hayal gücünde lütfen kaybolma. Hayallerindeki gerçeklikleri hemen yakala, çek, al. Bu senin elinde. Evet, ben bunu yapacağım, bu arabayı almak istiyorum, şurada çalışmak istiyorum. Hemen hedeflerine odaklan. Çünkü çok dağılmışsın, çok fazlasıyla ikilemlerdesin. Aşk olayında da çok sıkıntılar yaşıyorsun. Eğer endişeden kurtulmazsan gerçekçiliği göremezsin. Bu çok önemli. Güven enerjini arttır biraz. Kendine güven ama başkalarına güvenmekten önce kendine güven. Zaten başkalarına güvenmişsin, başkalarının verdiği sözler üzerinden hareketler etmeye kalkıştığından dolayı şu an bu tarz bir kaotik durum yaşıyorsun. Kendine güven, korkularından kurtul. Eyvah bu para gelmezse ben ne yapacağım? Eyvah bu iş olmazsa ben ne yapacağım? Veya sevdiğim kişiyi ben kaybedersem şöyle bir açığım var, bu ortaya çıktığında ben ne yapacağım? Hemen yüzleş, yapmış olduğun yanlışı sevdiğin kişiye anlat. Neden hayatını dağıtasın? Neden yeniden girmiş olduğun ortamda daha güvenli bir şekilde hareket etmeyesin? Başarı aslında yanında, seninle beraber. Sadece kendine olan güvenini yukarıya çek. Hayal alemindeki o gerçeklikleri al, ona göre hareket et. Bak nasıl mucizeler yaşayacaksın bu hafta. Bu hafta senin için önemli bir hafta. Kendini toparlama haftası, hayatını toparlama haftası. Açık ve net ol. İnsanlara göre değil, kendine göre hareket et, olur mu? Sana verilen sözler yapılmadıysa sen kendine B planı çiz. Bu çok önemli. Başarılı olacaksın. Hemen depresyondan çık. Üzerindeki yükleri at gitsin.